Ulu ağaçların tam ardında derin mi derin bir sisin içindesin şimdi. Her şeyi gören bir görünmeyensin. Kimselerin bilmediği bir ülkenin sahibi. Cadının ormanı dedikleri, ürktükleri. Ucundan dönüverdikleri. Heyhat. Onlar eteklerinde kalan bir korkaklar sürüsü.
Yani Endi Varoğlu'nun da dediği gibi bir gün herkes 15 dakikalığına ünlü olacak. <laughs> Ben de bu mecranın ünlüsüyüm. Fotoğraf çekmek bir tutku benim için. Kursuna da gittim. Tam 8753 takipçim var Instagram'da. Tabii buralar foto çekmeye çok müsait. Evler, insanlar falan. Çok like alıyorum yani. Bak bir de bunu buldum evde. Annem saklamış. Çok sevmiştiniz birbirinizi değil mi?
Üç dört mektupla birkaç kuru gül senden yadigar bana. Zamanı geldi, sabrım tükendi, eski bir dostsun bana. Hüzün gözyaşı bir de kırık kalp senden yadigar bana.
Şarkı söylerken beni bile unutuyorsun. Burada olduğumu hatırlatmak istedim. Kızdın mı?
Hayır, korktum.
Neden?
Ağzım kokacak diye. Bilseydim sabah karanfilli sakız falan.
Peri kızı gibi kokuyor.
Daha önce peri kız mı kokladın ki?
Bilmem. Belki rüyamda. Peri kokulu kız.
Ne oldu? Neden kaçtın?
Babam duyacak yakında. İzin vermeyecek şarkı söylememe.
Yok artık. Hangi devirde yaşıyoruz ya? Görmüyor musun dünyayı? Çiçek çocukları, cinsel devrim hareketi. Dünya artık başka bir yer.
Orası dünya. Burası... Burası işte.
Konuşuruz. Gerekirse müdür hanımı araya sokarız, ailelerimizi tanıştırırız.
Hayır.
Ne var yani, baban çok mu sert biri?
Tarık sakın. Ümit veriyorsun bana. Hem kendin hem işte biliyorsun o şarkılar. O orkestrayı seni öyle görünce ben olmazsa eğer ne yaparım ben? Çok üzülürüm.
Şarkıları bilemem. Onlar bir gün sana ihanet edebilirler ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Sen yeter ki vazgeçme. Benden vazgeçme. Beraber olursak her şeyi yeneriz. Söz veriyorum sana. Peri kızı. Vazgeçme benden.